Biz de makam şoförünün bir kadın olması farklı geldi. Bu farklılık üzerine makam şoförlüğü yapan bir kadın bulduk ve kadınla konuştuk. Songül Yazar aslında kadın makam şoförü nasıl olur? Bundan sonra neler yapması gerekir? Songül Yazar'dan alalım ayrıntıları.
Songül Yazar 29 yaşında. Onu diğer kadınlardan ayıran özelliği arabalara olan tutkusu ve bu tutkunun onu makam şoförlüğüne kadar götürmesi.
Araba kullanmak benim için bir aşk, bir tutku ve kesinlikle bütün araçlarım benim evlatlarım gibi. Her biri için ayrı bir anım, ayrı bir özenim ve çok ayrı bir emeğim vardır.
Son yıllarda Arap turistlerin Türkiye'ye akın etmesiyle farklı bir sektör oluştu. Sektörün adı kadın makam şoförlüğü. Özellikle Arap şeyhleri eşleri için kadın şoförleri tercih ediyor.
Eşlerine asla erkek şoför tercih etmek istemiyorlar. Kendileri ayrıcalıklı, eşlerine o imtiyaz gösterilmiyor hiçbir zaman.
Ankara'da hizmet veren bir otomobil kiralama şirketi sahibi Songül Yazar da gelen talepler doğrultusunda kendini bir anda direksiyon başında buldu.
Bu fikir tamamen bir tesadüf. Ben aslında turizm firması sahibiyim. Hiç direksiyona oturacağımı düşünmemiştim. Bir otel transferi işini almak isterken bir otelin talebi üzerine ben bu işe başladım.
Hikaye böyle başladı. Peki kadın makam şoförü olmanın incelikleri neler?
Tercih hep ben oluyorum. İlgi çekiyor, övgü alıyorum. Daha önce yapmış olduğum işleri biliyorlar. Birçok şoföre göre daha kuralcıyım, daha titizim. Bizler karşı taraftan bir şey gelmeden asla konuşmayız. Makam şoförünün en büyük özelliği budur. Taşıdığı kişinin programına dakiklik olarak çok önemlidir. Taşıdığı kişinin bütün programına uyarız.
Songül Yazar işinin zor olduğunu düşünmüyor. Ona göre işindeki en büyük zorluk müşteriyi memnun edememek.
Bir kere taşıdığınız insanlar sıradan insanlar değiller. Ve onları memnun etmek çok zor. Çok iyi araç kullanıyor olmanız lazım. Gideceğiniz yeri çok iyi biliyor olmanız lazım. Gideceğiniz, taşıdığınız insanın zamanı çok kıymetli ve sınırlı. O zamanı, o programı yetiştirmeniz lazım. Ve bunu yetiştirirken de o insanı da memnun etmeniz lazım.